Ben bu yaz Ağustos'un başlarında günlerden bir gün yine YKS üzerine düşünüyordum. Ben genelde böyle düşünürüm, size nasıl daha faydalı işler yaparız diye. Aklıma öyle bir şey geldi ki bunu hemen gönüllü öğrencilerle denemeliydim ve sonucunu görmeliydim. Ve size şöyle diyeyim, 26 kişi 6 gün boyunca daha önce hiç çalışmadığımız kadar çalıştık. Bu videoda bir nevi benim yaptığım deneyi ve bunu ara tatilde nasıl uygulayabileceğini konuşacağız. Bu hikaye benim kendi çalışma saatlerimi düşünerek başladı. Günde 4-5 saat daha çalışamazken 11-12 saat, hatta bazı günler 15 saat çalışabilen biri haline dönüşme yolculuğumu düşündüm. Ve tabii ki fark ettim ki benim çalışma saatlerim upuzun bir periyotta arttı. Yani giderek zamanla bu seviyelere çıktı ve artık bende bir alışkanlık oldu. Ben artık çok rahat bir şekilde her gün 11-12 saat çalışabiliyorum. Hatta eğer gözüküyorsa şöyle göstereyim, bugün de 13,5 saat oldu. İşte çekim bitirdik falan derken 14 saat edecek. Beni bu yolculukta sürecin kendisi kadar en çok geliştiren zamanlar çok yoğun olduğum ve arka arkaya günlerce çok yüksek saatler çalışmam gereken dönemlerde. Ve devamında dedim ki YKS'ye hazırlanan bir öğrenciye böyle birkaç gün geçirsem nasıl olur? Bu onun çalışma saatlerini ne kadar etkiler? Bende faydası olduğu gibi onun da çalışma saatlerini artırabilir mi? Ben bu gelişimi yaşarken normal baykuş işlerine ve bireysel işlerime çalışıyordum. YKS değildi bu arada. Hikayenin devamında ben kendi fikrimi bilir kişilere danıştım. Onlar beğendi, onayladı. Sonra direkt Instagram'dan ve YouTube'dan bir form attım. Bu kampa gönüllü olarak katılmak isteyenlerin formu doldurmasını rica ettim. Sonra formdan kişileri seçmeye başladım ve inanılmaz bir talep gelmişti. Benim ilk düşüncem 3 kişiye kendi başıma program yaparım ve fikrimi test ederim şeklindeydi. Ama bu yoğun talebi görünce gerçekten dayanamadım. Derece koçlarımıza bu işe gönüllü olarak katılmak isteyen var mı diye sordum. Ve böylece 26 kişilik bir kontenjan oluşturabildik. Ben bu kamp için araştırmalar yaptığım sırada bir alışkanlık kazanmak için şok etkisinin gerçekten işe yaradığını göstermişti. Ve bunun ideal süresi 5-6 günmüş, böyle öğrenmiştim. Yani 4 saat çalışırken 8 saat çalışabilen biri olmak istiyorsan 5 gün deli gibi çalıştığında buna gerçekten erişebiliyorsun. Ki zaten fikrim diye demiyorum, gerçekten çok mantıklı arkadaşlar. Böyle bir zorluğu bir defa kaldırabilirsen, bu zorluğu bir defa aşabilirsen artık normal saatler sana çok kolay gelmeye başlıyor. Sonra ben 26 kişilik kontenjanıma her net seviyesinden ve her çalışma saatinden öğrenciler seçmeye başladım. Yani benim kampımda 4 saat çalışan da vardı, 6 saat çalışan da vardı, 10 saat çalışan da vardı. Tabii ki herkesin de çıkmak istediği bir hedef saati vardı. Sonra kampa başlamadan aklımdakileri yaklaşık bir 2 saatlik toplantıda arkadaşlara anlattım. Kamp süresi boyunca günlük rapor aldım. Bana her gün kronometrede ne kadar çalıştıklarını atmışlardı. Koçlarımız da arkadaşlara program yaparken normalde çalıştıkları sürenin çok çok daha fazlasını içeren bir program oluşturduk. Yani rutin hayatında 4 saat çalışabilen birine biz günlük 8 saatlik program oluşturduk ve bunu 6 gün boyunca sürdürebilmelerini istedik. Tabii burada öğrencilerle de bir üst limit alarak bunu yapmıştık. İşte 8 saat çalışan birine 12 saatlik program yaparak herkesin üst limitlerini görmesini sağladık. Zaten kampın amacı da buydu, üst limitleri görebilmek ve bu üst limitteki çalışmayı bir süre devam ettirebilmek. Böylece işte tam olarak bahsettiğim gibi Bunu bir defa açtığında, örnek veriyorum, zar zor odaklanarak 5 saat çalışabilen birisin. Ben seni üst limitin kadar, örnek veriyorum, günde 10-11 saat 6 gün boyunca çalıştırdığımda öyle bir seviyeye geliyorsun ki 5 saati zorlanarak çalışan sen 7 saati çok kolay bir şekilde kaldırabilen birine dönüşüyor. Ve işte tam olarak bu durum hayatına yeni bir standart getiriyor aslında. En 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 kötü ihtimalde bile 5 saat çalışmak artık zorlayıcı değil, kolay bir şey haline geliyor. Hikaye bu şekilde, böyle güzel dönüşler aldım. Onları da buraya bir yere koyarım. Peki bunu sen uygulamak istersen nasıl bir yol izlemelisin, bunu anlatayım. Öncelikle gerçekten ara tatilde sabahtan akşama kadar müsait olduğun günleri belirle. Yalnızca 6'yı geçmesin, gerisi dert değil. Devamında hedef olarak kaç saat çalışmak istiyorsun bunu belirle. Tüm bunları videoyu durdur bir kenara yaz tabii ki. Sonra bir otur düşün, hedeflediğin saatin ne kadar üstüne çıkabilirsin. 12-13 saatlere kadar bence maksimum çıkabilirsin. Kalan saatlerde de dinlenirsin. Bizim o ekipte bir tane 17 saat çalışan arkadaş vardı. O birazcık abartı mesela. Şimdi tüm bunlar hazırsa bir de sana özel bir programa ihtiyacım var. Bana bu konuda kızmayın, ben toplu program yapmam. Bunu sizle paylaşan ya da bunu size satmaya çalışan kişilere de karşıyım. Ben bu çalışacağın 6 günde en fazla çalışma saatlerini belirleyebilirim. Ama asla herkese aynı programı uygulatmam. Yani şu saatte matematik çalış, şu saatte Türkçe çalış gibi. Bunun gerçekten faydadan çok zararı olur. Ben bizzat bu zararı okulun bana uyguladığı tam da ara tatilde TYT kampında görmüştüm. Full TYT sorusu çözmüştük. Özel bir plana kesinlikle ve kesinlikle ihtiyacın var. Burada tanıdıklarından destek alabilirsin. Kendin yapabiliyorsan ona göre planlayabilirsin. Bu kampa başlamadan eğer aklında da varsa Baykuş Koçluğa başlayabilirsin. Eğer Baykuş'a gelirsen mutlaka koçuna bu dediklerimi anlat. Tam olarak da buna göre bir program iste. Ve gecikme, ara tatili kaçırma eğer böyle bir planın varsa. Mutlaka günlerini takır takır her saat için planlamış olman gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bu kadar yüksek saatler gerçekten plansız bir şekilde yapılmaz. Tek bir şey bile eksik bırakma. Yatacağın saatten kalkacağın saate kadar her şey planlı olsun. Dikkat etmen gerekenleri de şöyle bir son söz olarak söyleyeyim. Öncelikle sürekliliği sağlamak ve programın yetişmesi için telefonu neredeyse tamamen bırakmalısın. Ayrıca bunu yapman senin daha fazla odaklanmanı da sağlayacaktır. Bence neredeyse tamamen kapat. 2. Yakın çevrene, arkadaşlarına, ailene böyle bir kampa gireceğini anlat. Bu hem seni rahatsız etmelerini, seni bölmelerini engeller. Hem de şöyle bir bilimsel gerçek var. Bir şey yapacağım diye birine anlattığında o işi yapma oranın kesinlikle ve kesinlikle artıyor. Çünkü verdiğimiz sözleri tutmaya yönelik içgüdüsel bir davranışımız arasında. Şimdi sen de bana bir söz ver, ara tatilini çok iyi bir şekilde değerlendireceğine dair. Çevremize anlattık, bu bilimsel gerçeğin de getireceği faydalardan yararlandık. Son olarak bırakmayı her istediğinde kendini tekrar tekrar toparla. Sıkılman ve böyle bir programı yapmak istememen aşırı normal. Zor bir görev ama farkındasın, bu sana gerçekten bir fayda sağlayacak. Ben faydasına %100 inanıyorum. Sen de kesinlikle inan. Ve böyle bir sonucu almak istiyorsan, böyle güzel bir başarı yakalamak istiyorsan, çalışma saatlerini artırmak istiyorsan, bu ara tatilde kafana bir reset atıp kendine yeni bir standart belirlemek istiyorsan, bu işin sadece ve sadece programı tamamladığında, ara vermediğinde, kopmadığında, sürekliliği sağladığında olacağını unutma. Benim 26 kişilik ekipten bazı kişilerde hayatında bir sürpriz çıktı. Bundan dolayı yapamadı. Bazıları ise pes etti. Ama tamamlayabilen 17 kişide tek bir tane olumsuz Yorum bile gelmedi. Hatta şu an çok iyi yerlere gelmişler. Ben de buna şahit olmaktan inanılmaz mutluluk duyuyorum. Birçoğu da koçluğa başlayıp öğrencimiz oldu. İnanılmaz güzel bir olay benim için. Genel olarak durumlar böyle. Anlatacaklarım bunlardı. Buraya kadar izlediysen yapmayı kafana koymuşsundur diye düşünüyorum. En azından öyle umuyorum. Çok çok başarılar dilerim. Ara tatil bittiğinde nasıl geçtiğini yorumlara yazmayı unutma. Eğer faydan olduysa videoyu beğenip abone olmanı rica ederim. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz.